Bir zamanlar, dağların ve vadilerin arasında, Deprem Diyarı adında renkli bir kasaba varmış. Evler rengarenk çatılarla süslenmiş, yollar çiçeklerle dolu, ağaçlar dallarını göğe doğru uzatıyormuş. Kasabanın sakinleri, çocuklar ve hayvanlar, doğayla uyum içinde yaşar ve birbirine yardım ederlermiş. Deprem diyarında yaşayan herkes, sallantıların neden olduğunu ve ne zaman gelebileceğini anlamaya çalışırmış. Depremler, tıpkı sihirli bir titreşim perisi gibi, yerin derinliklerinden yukarı doğru zıplarmış. Hafif sallantılar evlerin camlarını hafifçe titreştirirken, büyük sallantılar evlerin içindeki saksıları bile sallar, yolların taşlarını hafifçe oynatırmış. Dünyanın altındaki dev kayalar, yani yer kabuğu parçaları, bazen birbirine sürtünür, bazen kayarmış. İşte bu hareketler, depremleri yaratırmış. Küçük sallantılar fısıltı gibi olur, büyük sallantılar kocaman bir davul sesi gibi çalarmış. Ama önemli olan hazırlıklı olmaktı. Hazırlıklı olanlar, hiçbir sallantıdan korkmazmış. Deprem diyarında yaşayan herkes, acil durum çantalarını önceden hazırlar, evde güvenli köşeler belirler. Böylece sallantı geldiğinde herkes güvende olurmuş. Acil durum çantası sadece küçük bir kutu değilmiş, içinde hayati ve günlük ihtiyaçları karşılayacak her şey bulunurmuş. Dış ses, bir acil durum çantasında mutlaka bulunması gerekenler şunlardır: temiz su ve su şişeleri, herkesin en az 3 gün susuz kalmayacak kadar. Konserve yiyecekler ve uzun süre bozulmayacak gıdalar. Fener ve yedek piller, elektrik kesilirse ışık sağlar. Battaniye veya uyku tulumu, soğuk gecelerde korur. İlk yardım seti, yara bandı, antiseptik, bandaj, ağrı kesici ve gerekli ilaçlar. Önemli belgeler, kimlik, sigorta ve sağlık bilgileri. Düdük, ses çıkararak yardım çağırmak için. Küçük oyuncak veya kitap, çocukların sakin kalmasına yardımcı olur. Maske ve el dezenfektanı, temizlik ve hijyen için. Hayvanlar ve çocuklar, acil durum çantasını birlikte hazırlar, her öğeyi tek tek kontrol ederler. Tilki feneri alır, sincap yiyecekleri sayar, kaplumbağa battaniyeyi düzgünce yerleştirir. Bu hazırlıklar, sallantı sırasında güvenli davranmayı öğretir. Bir sabah, hafif bir sallantı hissedilmiş. Çocuklar ve hayvanlar şaşkın ama hazırlıklıymış. Sallanma başladığında herkes sakin kalmış. Doğru davranış çok basitmiş, masanın bacağını tutup yanına oturmak. Masanın altına girmek yerine, masanın bacağını tutmak hem başı hem de vücudu korurmuş. Tilki dikkatlice masanın yanına oturmuş, sincap kuyruğunu masaya dolamış, kaplumbağa başını koruyarak masanın bacağına yanaşmış. Sallantılar boyunca herkes bu şekilde güvende kalmış. Bazen sallantılar daha güçlü olurmuş. Büyük depremler geldiğinde, panik yapmak yerine sakin kalmak çok önemliymiş. Masanın bacağını tutmak ve yanına oturmak, dengemizi korumamızı sağlarmış. Deprem diyarı sakinleri, birbirine yardım eder, büyük sallantılarda güvenli yerlere geçer ve dayanışma içinde olurlarmış.
Birlikte hareket etmek, sarsıntının etkisini azaltır ve herkesin güvende olmasını sağlarmış. Sarsıntı durduktan sonra dikkatli olmak gerekirmiş. Dış ses şöyle anlatırmış: deprem sonrası yapılması gerekenler şunlardır: önce kendini ve çevrendekileri kontrol et, yaralı varsa yardım et. Gaz ve elektrik vanalarını kapat. Su borularını kontrol et, sızıntı varsa yetkililere bildir. Evde çatlak, dökülmüş eşya veya tehlikeli durum varsa, güvenli bir açık alana çık. Yıkıntılara veya hasarlı yapılara yaklaşma. Deprem sonrası haberleri ve uyarıları takip et, resmi duyurulara dikkat et. Telefon hatları meşgul olabilir. Sadece acil durumlar için kullan. Acil durum çantasını hazırla, ihtiyaç duyarsan dışarı çıkmaya hazır ol. Çocukları ve hayvanları sakinleştir, birlikte güvenli bir yerde bekle. Artçı sarsıntılara karşı hazır ol, bazı sallantılar depremin ardından gelir. Komşularınla dayanış ve yardımlaş, birlikte hareket etmek güvenliği artırır. Hayvan dostlar ve çocuklar, yolları ve evleri kontrol eder, güvenli alanlara geçer. Deprem diyarı sakinleri artık daha bilinçli ve cesur hisseder. Hazırlıklı olmak ve sakin kalmak, güvenliğin en önemli adımıymış. Deprem tatbikatları da yapılırmış. Tatbikatlar hem eğlenceli hem de öğretici olurmuş. Masaların bacağını tutmak, başı korumak ve güvenli köşelerde beklemek, tatbikatın en önemli kurallarıymış. Her tatbikat, gerçek bir deprem geldiğinde ne yapacağımızı öğretirmiş. Çocuklar ve hayvanlar tatbikat sırasında eğlenir, birbirine yardım eder, birbirlerini kontrol ederlermiş. Deprem diyarı artık daha güvenli ve bilinçli bir yer olmuş. Sallantılar ne kadar güçlü olursa olsun, doğru davranışlarla kimse korkmazmış. Birlikte hareket etmek ve hazırlıklı olmak, kasabayı güvenli kılar, herkesin cesur ve mutlu olmasını sağlarmış. Hatırlayalım, depremler yer kabuğu hareketlerinden oluşur. Sallantı sırasında masanın bacağını tutup yanına oturmak güvenlidir. Acil durum çantası hazır olmalı, içinde su, yiyecek, fener, battaniye, ilk yardım seti, önemli belgeler, düdük, maske ve çocuklar için oyun eşyaları bulunmalı. Deprem sonrası önce kendini ve çevreni kontrol et, gaz, elektrik ve su vanalarını kapat, güvenli alanlara geç. Artçı sarsıntılara hazır ol. Dayanışma ve sakin kalmak, güvenliğin en önemli parçasıdır. Deprem diyarı sakinleri artık sallantıları bir korku değil, bir öğrenme ve cesaret hikayesi olarak görür. Masaların bacağını tutmak, hazırlıklı olmak ve birlikte hareket etmek, onların her zaman güvende kalmasını sağlar. Doğa, rüzgar, ağaçlar ve kuşlar, bu deneyimin bir parçasıdır ve her sallantı, çocuklara ve hayvanlara doğru davranmayı hatırlatır. Deprem diyarı, rengarenk çiçekleri, ağaçları, evleri ve sakinleriyle, her sallantıya hazır, güvenli ve mutlu bir yer olarak varlığını sürdürür.